Çocuklar, Yusuf çok hastalandı. Hastaneye geldi. Anneciğim onu niye oraya koydun? Kusarsa diye bunu burada tutuyor. Çünkü midesi bulanıyormuş. Yusuf onu hep öyle tutmana gerek yok anneciğim. Öyle kusacağın gelirse tutarsın. Yusuf bu serumun içinde ne var anneciğim?
İyi bakteriler çok güçlü.
Çok güçlü iyi bakteriler var. Senin mikroplarınla savaşmak için geliyorlar.
Baba peki bu ne işe yarıyor?
O da onu ayarını yapıyorsun. Az veya çok, daha hızlı bitsin istiyorsan orayı açabiliyorsun ama gerek yok. Yavaş yavaş. Şimdi bu serum bitecek. O serum bitene kadar da kendimize biz eğlenceler buluruz. Mesela sana ben istediğim bir şey getirebilirim. Ne istersin? Canın ne çekiyor?
Bilmem.
Bilmiyor musun? Çikolata getirmemi ister misin mesela?
Benim en sevdiğim çikolata anne.
Onu burada bulabilirsek getirelim. Tamam.
Üstü böyle çikolata.
Evet, altı bisküvi üstü çikolata. Tamam, dur bakalım. Yusuf duyuyor musun anneciğim? Başka bir çocuk nasıl ağlıyor? Aslında hiç ağlayacak bir şey yok değil mi? Hiç acıyan bir şey değil. Serum takmak çok güzel bir şey. Yusuf oyun bile oynamaya başladı ya. Araba yarışı mı oynuyorsun anneciğim? Kim kazanıyor? Sen tek başına yarışıyorsun.
Şu anda
Ha, bir tane daha araba varmış. İki araba yarışıyorsun.
anne arabaya vurdum.
Yusuf'a babası serum taktı diye hiç de ağlamadı diye bakın ne almış gelmiş. Yusuf ne var bunların içinde bu kadar? <gasps> Dökelim. Neler almış babam? Yusuf senin sevdiğin çikolatadan anneciğim.
Aa! Baba bu ne?
En sevdiği çikolata Yusuf'un.
Bunları hep beraber yiyeceğiz.
Yusuf 3 tane hoşbeşi ne yapacaksın acaba? Baban sana bir de ne almış? Süpriz yumurta almış. Aa Yusuf Nutella almış.
Anne ne bağırıyor?
Başka bir çocuk bağırıyor çok fazla. Yazık, o da iyileşir inşallah. Baksana, çikolatalar falan almış baban. <gasps> Yusuf şunu çok seversin sen değil mi?
Evet.
Ondan almış. Başka? Aa, çubuk kraker var. İster misin?
Şu an
Şu an bunların içinden hangisini seçiyorsun bunların içinden? Ha, süpriz yumurtayı getir, ben açayım sana, yardımcı olayım hadi.
anne açamıyorum elimi.
Evet, elinden dolayı açamıyor. Yusuf yemeye başladı bile süpriz yumurtasını. İçinden işte asıl çıkacak olan önemli. Açtım Yusuf. Açtım. Ne çıkacak bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Araba Hot Wheels çıktı. Zaten o Hot Wheels'lıydı. Yusuf Hot Wheels'ın arması çıktı. Bunu çantana takabilirsin. Güzel bir şey çıktı. Bak oğlum şu çıktı. Bunu mesela bak şöyle gözlüğüne falan takabiliriz anneciğim. Bak. Aa düştü. <laughs> Takamazmışız pardon. Peki sırada hangisini yemek istiyorsun? Ha?
Hangisini? Hoşbeşi mi vereyim sırada?
Evet.
Tamam, hoşbeşi ye. Ve şimdi Yusuf hoşbeşini de yemeye başladı. Bakayım anneciğim eline. Bakayım. Elini hiç kıpırdatmaması lazım. Kıpırdarsa eğer bozulabilir, çıkabilir. O yüzden hiç kıpırdatmadan öyle durması lazım.
Aa.
Yok yok, acımıyor acımıyor, merak etme.
Biraz acıdı ama neyse.
Evet, hafif kıpırdatınca acıyabilir. O yüzden onu hiç kıpırdatma, öyle dursun, tamam mı anneciğim?
Anne ne zaman bitecek?
Bir saati daha var oğlum. Yarıya kadar bitmiş. Bak diğer yanındaki bitti zaten, bir tane kaldı. İki taneydi ya, biri bitti, bir tane kaldı. Yusuf sıkıldın mı anneciğim? Bakar mısınız? Bir saattir bekliyoruz. Daha yarısı bitmedi. Bu burada böyle Yusuf bekliyor. Tabletini de kapattı. Sıkıldı. Yemeğini de yedi. Şimdi bence Yusuf uyuyabilirsin anneciğim. Sıra uyumakta bence. İster misin? Hiç kıpırdatmıyor eline bak. Öyle duruyor. Heh, öyle yavaşça koyabilirsin. Hiçbir şey olmaz. Evet bak. Şimdi artık uyuyabilirsin istersen. İstiyor musun?
İstiyorum.
Hadi o zaman uyu. Kapat gözlerini. Çıkar gözlüğünü. Önce gözlüğünü çıkar. Heh.
Anne elim çok kaşınıyor.
Kaşınıyor değil mi? Evet, kaşınabilir. Şimdi kapat gözlerini anneciğim. Uyuyunca kaşıntı falan her şey geçer. İyi uykular oğlum. Yusuf sana bir şey soracağım anneciğim. Şu ne sence şurada? Baksana böyle kablolar var, bir şeyler var. Ne işe yarıyor acaba?
Anne bence bu hava tüpü.
Hava tüpü mü? Oksijen için mi?
Evet, burada yaşlı adamlar nefes alamazsa bence bunlar nefes alır.
Ha, olabilir. Evet anneciğim, olabilir. Bak şu perdenin arkasında başka çocuklar var. Çok ağlıyorlar değil mi?
Çünkü bebekler.
Bebekler çok ağlıyorlar. Serumumuz çok hızlı gidiyor. Çok az kaldı. Şu kadarcık kaldı. Yusuf.
Anne sıksak mı?
Sıkarsam sonra bir anda hep eline gelir, olmaz ki. Çok az kaldı ama şu bitince artık evimize gideceğiz. Ve artık bitiyor. Şu kadarcık kaldı. Şu bitince Yusuf artık rahatça evine gidebilecek. Çok az kaldı. Yusuf çok mu sıkıldın anneciğim?
Evet.
Evini özledi Yusuf, çok sıkıldı. Bak azalıyor.
Anne zaten hızlı bitiyor.
Bak görüyor musun, azalıyor anneciğim. Ne? Sevindin değil mi? Azalınca sevindin.
Zaten sıkılmazsan iyi.
Şunu aşağı doğru indirebilirsin. Bunu aşağı indirince bitiyor. Heh. İndir indir. Evet oldu. Şimdi hemen hemşire ablayı çağıracağız. Şunu da elinden çıkartacak. Sonra evimize gideceğiz. Yaşasın.
Bunu nasıl çıkaracağız?
Hepsiyle birlikte gelecek o da şimdi. Bantla birlikte gelecek.
Ay Yusuf bu sesler ne böyle oğlum?
Sen zaten çok başarılı ve cesurdun.
Heh.
Hadi gel bakalım.
Şimdi çekecek onu abla ve bitecek.
Bak bu kadardı.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bak iğne yoktu, gördün mü içinde?
Acıdı mı? Plastik.
Plastik vardı. Hiç acımadı değil mi anneciğim?
Bak.
Şimdi bantlıyor hemen abla.
Hemen bant yapıştır.
Bitti.
Biraz bastır olur mu?
Üstüne bastırman lazım anneciğim.
Kanayıtma verme. Bir kere.
Çocuklar Yusuf iyileşti, eve geldi ve şimdi bir hediye açıyor. Ne hediyesi bu?
Esra teyzemin dart hediyesi.
Geçmiş olsun hediyesi Esra teyzesi Yusuf'a dart vermiş.
Evet.
Aç bakalım anneciğim. Ay Yusuf, çok güzel oynarız biz bu dartla.
Evet.
Çocuklar hasta olursanız eğer gidin güzelce serumunuzu taktırın, iyileşin ve sonra Yusuf gibi oyuncaklarınızla oynayabilirsiniz değil mi anneciğim? Korkulacak hiçbir şey yok.
Evet.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Bay bay.